İsmim Mustafa Baştuğ, MOTAŞ A Ş'de belediye otobüs şoförü olarak çalışmaktayım. Dün iki K Elemendik hattında çalışırken on yedi otuz sularında bir yolcumuzun çocuğunun boğazına çikolata parçasının kaçtığını fark ettim. Bu şekilde kendisine gidip müdahale edip Heimlich manevrasıyla çocuğun nefes yolunu açtım. Ee, ve çocuk ağlamaya başladıktan sonra tekrardan annesine teslim ettim. Ee, çocuğun nefesi düzene bindiği için sağlık görevlilerini aramaya ihtiyaç duymadık. Ondan sonra seferime kaldığım yerden devam ettim. E, almış olduğumuz eğitimlerin burada faydasını gördük. E, sağ olsun Belediye Başkanımız Sami Er Beyefendi, e, Genel Başkanımız e, Mehmet Kayış Beyefendi, e, bunların bize tavsiyeleri sonucunda almış olduğumuz eğitimler sayesinde bugün bir çocuğun hayatına dokunma vesilesinde bana e, nasip oldu. Yani gururluyum, mutluyum. Çocuğun da sağlığı yerinde olduğu için mutluyuz.